Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve lâ gıbetu lil muttaqin. Ve lâ udvane illâ zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilme ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bismi Teala. Evet, ayet ve hadislerle kıyamet alametleri Eşratü's Saah kitabımızdan kıyamet alametlerinden büyüklerini işlemeye devam ediyoruz. Evet, dünkü dersimizde Yecüc ve Mecüc'ün helakını işlemiştik. Bugün inşallah üç büyük yer çöküntüsünü işlemeye çalışacağız. Allah-u Teala buyuruyor ki, nihayet biz onu da sarayında yerin dibine geçirdik. Yani evet, Allah-u Teala bazı kavimleri yerin dibine geçirmek için bu şekilde bir helak yöntemini uygulamaktadır. Ümmü Seleme radıyallahu anh'dan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Benden sonra Arap Yarımadası'nda bir doğuda yere batırılma, bir de batıda yere batırılma hadiseleri vuku bulacak dediğini işittim. Ya Resulullah, onların arasında salih kimseler olduğu halde mi yere batırılacaklar diye sordum. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ahalisinin çoğu kötü olunca bunlar olur buyurdu. Evet, şu anda Arap Yarımadası yani sürekli bir şekilde altından petrol çekiliyor. Öyle ki başka hadislerde Basra bölgesinden uzak bulunun diye şey diyor. Evet, topluluk şey olarak tümüyle sapkın, azgın bir topluluk haline dönünce zaten altındaki petrol de sürekli çekilince ister istemez alttaki oluşan büyük bir katmanın boşluğu o bölgede çok büyük bir yer çöküntüsünü meydana getirecektir. Huzeyfe bin Esid el-Gıfar radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Biri doğuda, biri de batıda, biri de Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç bölgede hasıf meydana gelecektir. Hasıf yere batma ve yerin çökmesi şeklinde olur. Bu çöküntüler henüz gerçekleşmemiştir. Şimdiye kadar gerçekleşen irili ufaklı çöküntüler küçük çöküntü kısmından olup küçük alametler kısmındandır. Vasile bin Eskar radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki bir hadis-i şerifte bu yer çöküntülerinin yerine doğuda bir güneş tutulması, batıda bir güneş tutulması ve Arap Yarımadası'nda bir güneş tutulması olacak şeklinde de rivayet edilmiştir. En doğrusunu Allah bilir. Evet, biri doğuda, biri batıda, biri de Arap Yarımadası'nda. Arap Yarımadası ile ilgili de genel şey yani Basra bölgesi hoş olarak olduğu rivayet ediliyor. Dediğimiz gibi en doğrusunu Allah bilir. Evet, kıyametten hemen önce ortaya çıkacak olan büyük alametlerden bir tanesi de Dâbbetü'l-Arz.
Arapçada yavaş ve sessizce yürümek, nüfuz ve sirayet etmek manalarına gelen deb veyahut da debib kökünden sıfat olan dabbe, yeryüzünde yürüyen her türlü canlı ve özellikle binek hayvanı anlamında kullanılır. Kur'an-ı Kerim'in 14 ayetinde tekil, 4 ayetinde de çoğul şekliyle devap yer alan kelime bazen sadece yeryüzünde yürüyen, bazen de yer belirtmeksizin mutlak olarak hareket eden bütün canlılar manasına gelir. Allah-u Teala buyuruyor ki, yeryüzünde yaşayan bütün canlıların her dabbenin rızkı ancak Allah'a aittir. Dabbe, kıyamette oldukça yakın bir vakitte yerden çıkacağı bildirilen bir yaratıktır. Kelime anlamı yer hayvanı demektir. Dâbbetü'l-Arz, Dabbetül Arz'ın çıkış alametleri. Estağfirullah, kıyametin kopacağına dair söylemiş olan söz başlarına geldiği zaman yerden bir çeşit hayvan dabbe çıkarırız. Bu ayet-i kerimedeki sözden kasıt insanların iyiliği emretmeyip münkerden, kötülüklerden de alıkoymadıkları zaman çıkacaktır. Evet, insanlar emir bil maruf ve nehyanil münkeri terk ettikleri zaman dabbenin çıkma zamanıdır. İbn Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilir ki dabbenin çıkması hadisesi dünyada iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran hiçbir fert kalmadığı zaman vuku bulacaktır. Yani insanlar görmedim, duymadım, bilmiyorum mantığında. Yani bir kötülük gördükleri zaman elimizde, buna gücümüz yetmezse dilimizde, buna da gücümüz yetmezse kalbimizde buğz etme olaylarını terk edip her şeyle insanlar alabildiğine hayvanca yaşadıkları bir şeyde, yani o günün en iyi insanları bile yani müdahale etmediği zaman evet kıyametin kopması yaklaşmıştır. Huzeyfe bin Yeman radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Canım kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki mutlaka iyilikleri emredecek ve kötülüklerden insanları sakındıracaksınız. Böyle yapmaz iseniz Allah size bir ceza gönderir de ona dua edersiniz. Duanız onun katında kabul olunmaz. Hafız İbn Kesir rahmetullahi aleyh'ten rivayetle bu canlı yani Dâbbetü'l-Arz ahir zamanda insanların bozulduğu ve Allah'ın emirlerini terk ederek gerçek dini değiştirdikleri sırada ortaya çıkar. Allah Teala onlar için yerden bir canlı çıkaracaktır.
Dâbbetü'l-Arz insanlarla durumları hakkında konuşacak, yani insanlara hitap edecektir. Dâbbetü'l-Arz onlara insanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını söyler. Neml suresi 82. ayet-i kerimeden de anlaşılan Dabbe'nin bir hayvan natık, yani konuşan bir canlı olduğudur. Ragıb el-İsfahani rahmetullahi aleyh bu ayet-i kerime hakkında der ki, Dabbe tanıdığımız hayvanlara benzemeyen bir hayvandır. Ortaya çıkması kıyamete yakın bir dönemde olacaktır. Dâbbetü'l-Arz üç farklı yer ve farklı zamanda çıkacaktır. Ebu Sariha el-Ensari radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dabbetül Arz'ın zaman içerisinde üç farklı çıkış olacaktır. Bir, Yemen'den çıkacak. Dabbetül Arz'ın ilk çıkışı Yemen'in en uzak yerinden olacaktır. Çölde ondan yaygın bir şekilde söz edilecek, ancak onun bahsi Mekke'yi kastederek o şehre girmeyecektir. Dabbetül Arz ilk çıkışından sonra uzun bir süre bekleyecek. Yani bir Yemen bölgesine çıkacak, insanlar konuşacak, insanlar görecek ve onun hakkında insanlar konuşacak, tartışacak ama ondan sonra bir daha uzun bir süre piyasaya çıkmayacaktır. İkinci çıkışı Ecyad'dan çıkacak. Ecyad bölgesine çıkacak. Dabbetül Arz ikinci olarak hac zamanında Mekke'ye yakın bir yer olan Ecyad'dan çıkacaktır. Abdullah bin Büreyde radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çölde Mekke'ye yakın bir yere götürdü. Etrafı kumlarla çevrili kuru bir toprak gördüm. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Dabbe bu yerden çıkacaktır buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in işaret ettiği yerin eni ve boyu bir karıştı. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Dabbe Müzdelife'de vakfe gecesi insanlar Mina'ya doğru hareket ettikleri bir sırada teşrik günlerinde halkın Mina'da bulunduğu esnada Ecyad Dağı'ndan çıkacaktır. Ecyad Dağı'nın bir kısmı şu anda şu olarak büyük bir Zemzem Tavus dedikleri büyük bir bina yaptılar. Ama demek ki onun dışında olan bir dağın bir kısmına çıkacaktır. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 2 veya 3 defa Ecyad ne kötü vadidir buyurdu. Ashab-ı kiram neden ey Allah'ın Resulü diye sorduklarında Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çünkü Dabbe oradan çıkıp 3 kere haykıracak. Doğu ile batı arasında yaşayan kimse o sesi duyacak buyurdu. Çöl halkı arasında Dabbetül Arz'dan yaygın bir şekilde söz edileceği gibi Mekke'de de ondan yaygın bir şekilde söz edilecek. Sonra uzun bir süre daha saklanacaktır.
İbrahim-i Nehai rahmetullahi aleyh'ten rivayetle Dâbbetü'l-Arz Mekke şehrinden çıkacaktır. Üçüncü çıkacağı zaman Safa tepesinden çıkacaktır. Dâbbetü'l-Arz üçüncü olarak Safa tepesinden çıkacaktır. İbn Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilir ki size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şüphesiz Dabbe buradan çıkacak dediği yeri göstereyim mi dedi ve asasıyla Safa'daki yara vurdu ve şöyle dedi. Şüphesiz o kıllı ve tüylü bir hayvandır. Onlar o haldeyken birden yer çınlayacak ve bu ses üzerine yer aniden çatlayacaktır. Dâbbetü'l-Arz başının üzerinden toprağı silkeleyerek insanların karşılarına çıkacaktır. Onun üçte biri iyi cins atın 3 gün ve 3 gecelik koşması kadar bir zamanda çıkacaktır. Huzeyfe bin Esid radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dabbe mescitlerin en büyüğünde yani Kabe'de insanlara görünecektir. İnsanlar Allah'ın beytinde bulunuyorlarken ansızın onu Dâbbetü'l-Arz'ı Mescid-i Haram'ın bir tarafında Hacer-i Esved'in bulunduğu rükün ile Mahzumoğulları kapısı arasında göreceklerdir. İnsanlar ise toplu olarak ve dağınık olarak ondan kaçışacaklardır. Dâbbetü'l-Arz öyle bir varlık ki arkasından ona yetişmek isteyen yetişemeyecek. Önünden kaçan kimse de onu aciz bırakamayacaktır. Allah'ın takdirinden kurtulamayacaklarını bilen Müslümanlardan bir topluluk onun karşısında sebatla duracak ve Allah'ın emrinden hiçbir şeyi bizi kurtaramayacaktır diyeceklerdir. Evet. Yani Müslümanlar biliyorlar ki Allah'ın takdirinden öte insanların yapabileceği bir şey yoktur. Eğer Allah bir şey takdir ettiyse, yani bize ne takdir ettiyse onu yaşayacağız. Dâbbetü'l-Arz'ın çıkış vakti. Süfyan bin Uyeyne radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Dâbbetü'l-Arz imam gece imsak vakti insanlara sabah namazını kıldırıp camiden ayrıldıktan sonra çıkar. Oysa imam namazdan önce insanlara Dabbe'nin henüz çıkmadığını haber vermiştir. Yani namazdan önceki yaptığı vaazında yani Dâbbetü'l-Arz'ın henüz çıkmadığını insanlara söyleyecek ama namazdan sonra Dâbbetü'l-Arz çıkacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dâbbetü'l-Arz kuşluk vakti çıkacaktır. Dâbbetü'l-Arz mümin ve kafirleri tescilleyecektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Dâbbetül Arz'ın beraberinde Süleyman bin Davud aleyhisselamın mührü ve Musa aleyhisselamın asası vardır. Asa ile mümin olan kimsenin yüzünü parlatırken mühür ile de kafirin burnunu damgalayacaktır.
Dâbbetü'l-Arz ilkin onlardan Harem-i Şerif'te bulunan müminlerden başlayarak onların yüzlerini aydınlatıp parlatacak. Yüzlerini adeta parıldayan yıldızlar gibi bırakacaktır. Evet, Kabe'de hac için gelmiş, tavaf etmekte olan müminlerin yüzlerini aydınlatacaktır. Dâbbetü'l-Arz insanların karşısına günlerce çıkar, halk ondan mescitlere kaçarlar, onlara mescitlerin sizi kurtaracağını mı düşünüyorsunuz? Yani o günkü münafıklar, o günkü kafirler onlar da mescitlere sığınacaklar. Ama Dâbbetü'l-Arz yani mescide girince size dokunamayacağımı zannediyorsunuz der. Hatta kişi namazda ondan Allah'a sığınırken arkasına ona gelir ve ey filan şimdi mi namaz kılıyorsun diyecek. Dönüp ona bakacağı vakit onun yüzüne damga vuracak, sonra da gidecektir. Dâbbetü'l-Arz sıvazlamadığı tek bir mümin, burnuna damga vurmadığı tek bir münafık ve kafir bırakmayacaktır. Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki, Dabbe çıktıktan sonra bir adamın etrafında toplanmış olan topluluğun yanına gidecektir. Bu Allah düşmanının yanında niçin toplandınız der. İnsanlar hemen ona doğru hücum ederler, o da onlara damga vurur. Evet, yani insanlara böyle hitap eden, insanlara konuşan kafir ve hatta münafık insanlara şey diyecek, bunun etrafında niye toplanıyorsunuz? Bu kafirin teki. İnsanlar buna saldırmaya kalkacak. Onların da mühürleyerek onların da kafir olduklarını tescilleyecektir. Öyle ki oba halkı mümin ve kafirin yüzlerindeki alametlerine bakarak işte şu mümin, şu da kafir diyebileceklerdir. Yani müminin yüzünde bir nur, kafirin yüzünde ise bir burnunda ise bir damga olacaktır. Ebu Umame radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Dabbe çıkar ve insanların burunlarını damgalar. Sonra o damgalananlar sizin içinizde yaşarlar. Hatta deve satın alan birine diğeri onu kimden aldın diye sorar. O da burnu damgalı olanların birinden aldım der. Yani bir kafirden aldığını belirler. Dâbbetü'l-Arz insanlar çarşılarda sevk olundukları halde onlara ey kafir, ey mümin diyerek damgalar. İnsanlar yurtlarından birbirleriyle komşu olacak, yolculuklarında arkadaş olacak, mallarına ortak olacaklardır. Mümin kafiri tanıyacak, hatta kafir ey mümin hakkımı ver diyecek, mümin de ey kafir hakkımı ver diyecektir. Evet, herkes birbirini o şekilde tanıyacaktır. Yine kıyametin büyük alametlerinden bir tanesi de duhandır. Arapçada tütmek, dumanı çıkmak manasındaki duhan kökünden isim olan duhan, duman anlamına gelmektedir. Duman kelimesi Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçmekte ve duman anlamında kullanılmaktadır.
Estağfirullah. ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ. Ve o Allah duman halinde olan göklere şekil verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki duhan kıyamet alametlerindendir. Huzeyfe radıyallahu anh, ya Resulullah bu duhan nedir diye sorunca Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onun bu sorusuna karşılık olarak Duhan suresinin 10 ve 11. ayetlerini okudu. Estağfirullah. Fertakib yevme te'tis semâ bi duhanin mübîn. Yağşen nâse hâzâ azâbun elîm. Şimdi sen göğün açık bir duman çıkaracağı günü gözetle. Duman insanları bürüyecektir. Bu kafirler için elem verici bir azaptır. Evet, duman çıktığı zaman bu kafirler için bir azap olacaktır. Bu ayet-i kerimenin tefsiri sadedinde şu rivayet manidardır. Abdullah bin Ebi Müleyke radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki, ben bir gün İbn Abbas radıyallahu anh'ın yanına gittim. Bana bu gece sabaha kadar hiç uyumadım dedi. Ben niçin diye sordum. O da kuyruklu yıldız doğdu dedi. Dumanın kapıya kadar gelmesinden korktum ve sabaha kadar hiç uyumadım. Yani şunu görüyoruz. Evet, o günün sahabesi, ashabı kıyametin kopuşundan o kadar korkuyor ki, yani bir alamet görüyor, acaba bugün duman çıkar da yani kıyamet kopar mı korkusuyla sabaha kadar uyumuyor. Bundan tam 1443 yıl geçti. Biz ise hiç umurumuzda değil. Bu duman doğu ile batı arasını dolduracak, 40 gün 40 gece duracak, dumanı teneffüs eden müminler nezleye tutulmuş gibi olacak, kafirler ise sarhoş gibi olacak. Bu duman kafirlerin burunları, kulakları ve arkalarından çıkacaktır buyurmuştur. Bir diğer rivayette ise bu duman yeryüzünde 40 gün kalacaktır. Neticede insanlar bunun Allah tarafından kendilerine gönderilen bir ikaz ve azap olduğunu anlayacaklar. Akabinde bu azabı kaldırması için Allah'a dua edeceklerdir. Rabbimiz bizden bu azabı kaldır. Doğrusu biz artık iman edenleriz derler. Biz azabı birazcık kaldıracağız ama siz yine eski halinize döneceksiniz ayetinden Allah-u Teala'nın onlardan bu duman azabını istekleri üzere kaldıracağı, ancak onların adetleri üzere tekrar küfre geri dönecekleri ve bu ikazı da kulak arkası edecekleri anlaşılmıştır. Onlar oyun ve eğlenceye dalmışken duman yeniden harekete geçecek ve kalbinde bir nebzecik iman eseri bulunan kimseler bu dumanla öleceklerdir. Allah Teala buyuruyor ki fakat biz büyük bir şiddetle yakalayacağımız gün, yani kıyamet günü kesinlikle intikamımızı alırız. Yani o gün hiçbir kimse kendisini kurtaramayacaktır. O gün herkes o azabı görecektir.
Yine kıyametin büyük alametlerinden bir tanesi rüzgarın çıkması. Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah Teala dünyada mümin var oldukça kıyamet koparmaz. Kıyamet vakti gelince Allah Teala bir rüzgar gönderir. Onunla bütün müminlerin canını alır. Müminlerden kimse kalmaz. Mirdas el-Eslemi radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet kopmadan önce bir rüzgar çıkacak ve değerine göre sırasıyla salih kimselerin ruhunu kabzedecektir. Geriye sadece kötü hurma ve arpa gibi Allah Celle Celaluhu'nun umursamadığı değersiz kimseler kalacaktır. Şam'da bir rüzgarın çıkması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki aziz ve celil olan Allah Teala Şam tarafından soğuk bir rüzgar gönderecek. Bu rüzgar gönlünde zerre ağırlığınca iman ve hayır bulunan kimselerin ruhlarını alacak. Bu durumda olan bir tek kişiyi canlı bırakmayacaktır. Hatta insanlardan kaçıp da dağların oyukları arasında saklanıp gizlenseler bile o rüzgar ta oralara kadar sirayet edecek. Oralarda varsa bir nebzecik iman eseri bulunan kimselerin de canlarının alınmasına sebep olacaktır. Yemen'de bir rüzgarın çıkması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah-u Teala kokusu mis kokusu, dokunuşu ipekten daha yumuşak bir rüzgarı Yemen'den gönderir. Bu rüzgar Müslümanları koltuk altlarından yakalayarak ruhlarını alır. Öyle ki kalbinde zerre miktarı iman bulunan hiç kimseyi hariç tutmadan hepsinin ruhunu kabzeder. Rüzgar ne kadar esmeye devam edecektir? Huzeyfe bin Esid radıyallahu anh'tan rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kıyamet kopmadan önce Allah'ın katından her müminin ruhunu kabzedeceği ve 100 sene sürecek bir rüzgar gelir. Ardından güneş battığı yerden doğar. İşte bu Allah'ın kitabındaki zikrettiği kıyamet için bir işarettir. Tabi bu 100 sene ifadesi yani bizim yaşadığımız sene gibi 100 sene mi yoksa yani çok kısa olan yani böyle bir senesi bir ay gibi, bir ayı bir şey olarak hafta gibi, bir haftası bir gün gibi, bir günü bir saat gibi geçecek olan bir zamanlı onları biz bilemeyiz. En doğrusunu Allah bilir. 6 şey gelmeden önce salih amel işlememiz isteniyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Şu 6 şey gelmeden önce güzel amel işlemek için acele edin. 1. Deccal. 2. Duman, duhan. 3. Dâbbetü'l-Arz. 4. Güneşin battığı yerden doğması. 5. Umumi fitne yani kıyametin kopması. 6. Her birinizin başına gelecek olan hususi vaka yani ölüm. Ölüm gelmeden önce kendimize çeki düzen verelim, kendimizi kurtarmaya çalışalım. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfurke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin.